Enişte demişti sevgilisi oldu. Ece Erken ve Sinan Akçıl'dan yılın aşk bombası.
Ay çok güzel.
Ya çok güzel. Bir dakika ya.
Ne tatlısın ya.
Ben bir dakika ya. Enişteme sarılacağım ya. Ay ne güzel kızı.
Teşekkür ederim.
Özel hayatıyla magazin camiasında sıkça yer alan Sinan Akçıl'la, 3 yıl önce eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun ölümüyle yıkılan Ece Erken aşk yaşamaya başladı. El ele görüntülenmeleriyle ilişkileri ortaya çıkan ikilinin eski görüntüleri gündem oldu. Yıllar önce Akçıl'a enişte diyen Ece Erken hakkındaki eleştirilere cevap verdi. Sinan Akçıl ise mutlu olduğunu belirterek ilişkisine sahip çıktı. 2022 yılında eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nu kaybeden ünlü sunucu Ece Erken, gönlünü şarkıcı Sinan Akçıl'a kaptırdı. Gittikleri şehirde hayranları tarafından el ele görüntülenen ikili, magazin camiasında geniş yankı uyandırdı. Çiftin aşk yaşamaya başlamasının ardından Ece Erken'in daha önce programında ağırladığı Sinan Akçıl'a enişte dediği görüntüler gündem oldu.
Ne tatlısın ya.
Bir dakika ya. Ben bir dakika ya. Enişteme sarılacağım ya. Ay ne güzel kızı.
Teşekkür ederim.
Sosyal medya hesabından Sinan Akçıl'la romantik bir fotoğrafı yayınlayan Ece Erken, hakkındaki enişteci yorumlarına cevap verdi. Mutlu olmak istediğini belirten Ece Erken, "Dediniz ki üzer, zamana bıraktım. Dediniz ki enişteci. Dediniz ki öleni çabuk unuttun. 3 yıl oldu. Bunun zamanı nedir? Var mıdır zamanı? İşime, gücüme, evladıma, aşkıma verdim kendimi. Hor değil hoş görün beni. Çok mutluyum. En azından şimdilik bırakın mutlu olayım," dedi. Kısa sürede Sinan Akçıl'ın ailesine giren Ece Erken, sevgilisinin konserinde müstakbel görümcesi İdil Akçıl ile karşılıklı göbek atarak dikkatleri üzerine çekti. Ece Erken'le yeni aşka yelken açan Sinan Akçıl'sa yaptığı açıklamada eleştirilere cevap verdi. İlişkisinin güzel şekilde devam ettiğini söyleyen şarkıcı, "Her şey yolunda. Çok fazla konuşmak istemem. Konuşuldukça nazar değiyor. Az konuşulsun, çok yaşansın. Bence bu kadar kurcalamaya gerek yok bazı şeyleri. Herkes istediğini yaşasın bırakın" ifadelerini kullandı.
Her şey yolunda. Ben bu çok fazla konuşuluyor tabii. Ama ben bu kadar çok konuşulmasından yana değilim. Çünkü konuşuldukça nazar değiyor. O yüzden birazcık daha kendi içine kapalı. Zaten çok güzel giden bir durum var. O yüzden isterim ki az konuşulsun, bol yaşansın.